Merhabalar. Bugünkü tarifimizde ıspanak kavurması var. Fotoğrafta gördüğünüz gibi şekli aynı bu şekilde olacak. Şimdi tarifine geçelim. Öncelikle ben tuz attım. 1 kilo ıspanağımızın üzerine tuz attım ve birazcık beklettim ve onu daha sonra sulanmasını bekledim. Sulandıktan sonra elimle sıkmaya başladım bunu yavaş yavaş. Önce gördüğünüz gibi yavaş yavaş sıktım. Daha sonra iki elimle birlikte o yeşil suyunu akıttım. Bu yeşil suyunu akıtırsanız suyu daha sonradan ağzınıza o buruk tadı gelmiyor ıspanağın. Yani o toprakımsı kokusu da fazla gelmiyor. Ben böyle daha çok seviyorum. Denemenizi öneririm. Soğanlı iki tane orta boy soğanlı ince ince doğradım ve zeytinyağını döküyorum şu an üzerine. Zeytinyağında soğanımızı iyice bir pembeleşene kadar kavuracağız. Pembeleşmeye başladı, görüyorsunuz şekli dönüyor yavaş yavaş. Ispanağı zaten tuzla beklettiğim için ben sonradan tekrardan tuz eklemiyorum yemeğime. Dileyenler tuzlu su, yani normal suyla da yıkayabilirsiniz ama ben yıkamayı tercih etmiyorum. Çünkü yoğurtla servis yapacağım için dengeliyor birbirine. Ispanağımı döktüm gördüğünüz gibi kavrulmuş soğanlarımın üzerine ve bunu ikisini beraber kavurmaya başladım tekrardan. Bu aşamada ıspanak birazcık yağını çekiyor. Ben birazcık daha yağ ekledim. Onu tabii videoya kaydetmedim. Siz ekleyebilirsiniz. Yağınız azaldıysa dibi tutmasın. Kıvamı dönmeye başlayınca siyahlaşmaya başlıyor ıspanak sürekli. İlk baştaki yeşil halinden kalmadı. Ben sonradan 2 tane yumurta kırdım üzerine. Yumurtalı daha güzel oluyor. Denemenizi öneririm. Yumurtayla beraber kavuruyoruz. Sıcak sıcak servis yapıyoruz. Ben gündüzden kavurdum. Sonradan yiyeceğimiz sırada üzerine yumurta kırdım. Yani o vaziyette biraz beklemiş oldu benimki. Görüyorsunuz kıvamı ne kadar güzel oldu. Şeklinden de belli oluyor. Rengi, kokusu, sesi hepsi ayrı bir güzel. Son hali, tabaktaki haline geçiyoruz şimdi. Çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi günler.